Duydum ki devletimiz geçmişteki sigorta prim borçlarına ödeme kolaylığı getirmiş. Benim de borçlarımı taksitlendirdim, hemen ödemeye başlayacağım. Devletimizden Allah razı olsun.
Prim borcumdan dolayı emekli olamıyordum. Geçmişteki prim borçlarımı hesaplatarak banka kredisiyle bir defada tamamını ödedim. Hiç borcum kalmadı. Yakında emekli aylığına kavuşacağım ve sağlık hizmetlerinden istifade edeceğim. Bu hayatımızın fırsatı oldu.
Bugün bir haber aldım. Sosyal güvenlik prim borçlarımızı taksitle ve kolayca ödeyebiliyormuşuz. Ekonomi olduğu kadar bizleri de rahatlatacak bu uygulama tüm işverenlerin yüzünü güldürdü.
Duydum ki Sosyal Güvenlik Kurumu bizim gibi esnafların birikmiş prim borçlarını ödeme kolaylığı sağlıyormuş. Hem de bir bölümünde indirim ve taksitlendirme yapıyormuş. Yarın ilk işim gidip prim borçlarımı hesaplatacağım. Daha sonra gelip rahatça işime bakacağım.
Siz de birikmiş prim borçlarınız için Sosyal Güvenlik Kurumu'na uğrayıp Ziraat Bankası'nın altmış aya varan vadeli kredileri ve diğer avantajlı çözümlerinden faydalanabilirsiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu, hep yanınızdayız.